Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bizim komşu gül budaması yapmıştı. Yaptığı gül budamasından gül çeliklerinden aldım. Şimdi gülü çimlendirme yapacağım. Toprağını hazırladım. Kasalara diziliş yapacağım. Şimdi kasalara aktarıyorum. Kardan bir şey olur mu diye sordum. Kardan bir şey olmaz dediler. İnşallah olmaz. Kasalara çelikleme yapacağım şimdi. Çimleme yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Altlarına biraz tane de şey bıraktım. Kaste bıraktım. Kaste suyu fazla aşağıya indirmez. Nemli kalır toprak. Şöyle. Toprakta bazı yabancı maddeler var. Bunlara dikkat edelim. Şöyle biraz atalım. Şöyle. İnşallah tavuklar bir şey yapmazlar. Bir kasa daha getirelim. Bir kasa daha bırakalım şöyle. Bir kasa bırakalım. Tamam. Dolduralım toprağını. Hadi bismillah ya Allah. Şu güllerimizi bir yapalım inşallah. Şöyle. 15-20 gün içinde bu güller alttan filiz vereceğini söylediler. İnşallah olur da. Şuna daha taze, daha çabuk olur. Filiz verdiği zaman alıp toprağa dikeceğiz.
Bu güle bir şey diyorlar ama 7 virem mi 8 virem mi? Gerçi bu güller genelde satılan güllerden bu. Bu gül Şubat ayına kadar gül veriyor. Şubat'ta budama yapılıyor buna. Böyle büyük de yaptık. Evin etrafını komple gül bahçesi yapmak istiyorum. İnsanlar geldiği zaman, misafirim geldiği zaman böyle gül bahçesinde otursun istiyorum. İnşallah bunlar tutar da emeğimiz boşa gitmez. Böyle inceler daha çabuk tutuyor. Ya Allah Bismillah dedik. Allah huzurumuza hayır eyleye. Genelde herkes sık diker ama çimlemeyi ben fazla sıkı yapmak istemedim. Böyle daha iyi. Bir de buna bir can suyu veririz. Daha güzel olur. İnşallah bunlar tutar da tekrar birlikte sizinle birlikte buraya tekrar saksılar alırız. Saksıları da biraz büyütürüz. Daha sonra da biraz büyüdüğü zaman veya büyümese de şey yapıyorlar yani hafif filiz verdiği zaman alıp toprağa dikebilirsin dediler. Öyle de deneyebiliriz. Öyle de yaparız. Bak böyle ince olanlar biraz daha güçlü. Biraz daha hızlı çabuk tutar. Derya'm da sever biliyor musun gülü? Ben de severim. Gülün etrafında oturmak, gül bahçesinde oturmak. Resulullah Efendimizin sevgililer sevgili, gönüller sultanı, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevdiği güllerden. Peygamberimiz gülü çok severdi Resulullah. Biz de gülü çok seviyoruz. Çünkü biz onun ümmetiyiz. Cenab-ı Allah ona hayırlı bir ümmet olarak huzuruna alsın bizi.
Galiba bu kasalar yetmeyecek. Aralara da bir tane atalım. Şöyle yani sonuçta filizlendiği zaman söküp alacağız. Bunu ters mi diktik? Bakalım. Şöyle. Bazen ters dikebiliyorsun ya, normal. Bu da ters. Eskiden köydekiler şehire kaçardı. Bir şey vardı ne derlerdi. Şimdi zenginler köye kaçıyor, fakirler şehire kaçıyor. Biz de onlardan değiliz. Biz kendi halimizde bir insanız. Biz de köye geldik, bir yer yaptık. Ağız tadıyla bir ömür geçiriyoruz inşallah. Buna da şükür. Size tavsiyem köyünüze gidin. Köyünüz iyidir. Her şeyi yaparsınız. Her şey gider, satılır. Bütün meyve sebze çeşitleri ekersiniz. Köyde hayat tertemiz, pırıl pırıl, mis gibi hava. Kasamız yetmedi. Galiba bir kasa daha istiyor. Gelin arkadaşlar gül dikelim. Öyle öyle bakmayın yani. Burada 6 tane kasa var. 6 kasa gül diktim. Yine de saydım yani, dayanamadım. Her kasada 27 tane gül var. Bazı kasalarda daha fazladır. 27, 6 kere 7 kaç yapar? Vallahi onu hiç bilmiyorum ha. Çok, çok yapar ya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yani burada 200'den fazla gül var. İnşallah hepsi tutar. Biraz şöyle toprak atayım üzerine. Bazı şeyde kalmasın da. Topraktan atayım biraz. Şöyle.
Bence arkadaşlar bu gülü budayalım. Ben çok da beceremem bu budamayı da. Gene de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gül budaması yapacağım. Hadi gel. Gel kuzular gel. Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Merak ediyorum nasıl uçacaklar. <laughs> Bak. Gel gel. Maşallah maşallah maşallah. Sürünüze bereket.
Aferin benim kızlarıma.
Böyle. Çok da canlı ha.
O iyi olur ya. Kaçacak gücü var.
Baksana içeri. Gel gel. Gel gel. Gel. Bak. Kırılıyor ha. İlaç dokudular.
Üşütmüş.
İlaç dedi hemen.
Ha.
Ha. Dur. Ben sana hemen ilaç. Dur. Güçlü bir ilaç biliyor musun?
Ha. Ne kadar vereceğini biliyor musun?
Evet. Biliyorum ya. Dur dur tamam. Nereye gittin? Dur tamam tamam dur. Dur bakayım.
Güçlü lan.
Ha.
Bana ötekiler yemek vereceğiz sanıyor.
Şşt, gidin ha. Gidin. Dur bakayım dur. Hadi.
Ha.
Hadi. Ha.
Tavukları kovsana tarlaya. Azıcık vitamin alsınlar.
Tavukların ne işi var lan burada?
Hadi bak dışarı. Hadi yana.
Buraya değil buraya. Tarlaya tarlaya.
Yürü bak.
Hadi bakayım.
Yürü bak. Yürü. Hadi yürü. Yürü yürü. Hadi. Biraz yürü. Hadi hadi hadi. Hadi gel lan benim oğlum.
Aa bunlar genç ama.
Nereye gittiler lan?
Ne bileyim kayboldular.
Yürü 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 yürü.
Senin kara kızlar kayboluyor.
Benim kara kızları ben döveceğim mi burada? Annesi de var ya.
Bak ne diyorum biliyor musun?
Ha canım. Ha buydu.
Eldiveni giy.
Ha giy böyle.
Bu şeyi, biberiyeyi kaldır.
Ha. Tamam.
Oraya dökerim bunu.
Niye? Bak hele bak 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 abla bak. O kadar tatlı bir çocuk bak bak bak. Bak.
O da bizim ak kız.
Tatlı kızım bizim tatlı tatlı. Tatlı kızım benim. Çok akıllı bir kız ha bu. Öbüründen çok akıllı beyazı.
Atıyor.
Hadi ha, hadi. Hadi baba hadi. Kürek nerede? Küreği al da gel bak. Ha burada bel var dur. Abi. Nasıl bir şeymiş lan. Sen yine çok tane güçlüymüş lan. Allah. Aferin benim kızıma. Allah. Bak.
Su koymuyor mu dibine?
Suyu ne yapacak lan dibi? Çamur zaten.
Tamam.
Allah'ın kopar mı ya? He?
Bilmem.
Tamam. Ne oluyor lan?
Helikopter ses yapıyor.
Rüzgar geliyor.
Zorluyor değil mi?
Evet abi su acemiyse tamam. Bir şey olmaz ya. Ha.
Heh. Orayı mi?
He güzel.
Allah. Apo. <laughs> Cü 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 cü. Bak nereye ya nasıl geliyor nereye? Cü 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 cü. Nereye bak nasıl uçuyor nereye? Gel gulu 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 gulu. Benim kızlarıma. Nasıl geldiler lan?
Sen çağırırsın da gelmezler mi?
Ben onların babası da mı geliyorlar?
Çağırıyorsun geliyorlar.
Ne Allah ne yapsın? Bir şey vermeyeceğim. He. Bunu ben kucağıma aldığım küçük kız var ya. O yapıyor. Bunu da Özlem yapıyor.
Özlem'in maşallahı var ya.
He, her gün yapıyor Özlem. Bak Özlem, Naciye,
Ak kız.
Akkız. Hatun çorba mı içeyim sana?
Çorba içeyim onu.
Çorba içeyim bak hadi. Hadi öyle olsun bakalım hadi. Çorbaya bak. Şeyin çorbası.
Benim en sevdiğim açlık çorbası.
Evet.
Tarlada şey olsa aslında pazı olsa güzel olur Sait.
Ne olsa?
Bunun içine atardık.
Pazı mı?
Lahana, pazı.
Lahana var da pazı yok.
Çünkü o ayranlı çorbanın içine yeşillik güzel oluyor.
Turşuyu nasıl alacağız o? Kız.
Kalsın o zaman ya. Diye şey yapmayayım.
Lan dur. Sen turşu canı çeker de sana turşu yedirmez. Bu ben yaptım ben.
Yani sen yap.
Ayva değil mi ayva?
Tamam yeter.
Dur lan ben bakıyorum. Bakıyorum hep kendine Müslümansın ha. Aha şu domatesi de ben yiyeyim. Sen domates yiyor musun?
Yerim yerim tamam.
Kızım niye acelecisin? Sabırlı olmaz.
Niye bizim salatalık turşumuz yok?
Ha, seyirci onu görürüz tamam. Şu şöyle.
Biz bir dahakine turşu yapalım şey. Salatalık yapalım.
Salatalık değil, hıyar turşusu.
Şey dal turşusu bitti mi?
Oh, oh.
Neyse.
Birinde yerler esiyor hatunum.
Havlu peçete vereceğim mi elime dökecek miyiz? Benim çorbacım benim. Benim ayranlı çorbam. Benim tüten çorbam.
Söyleniyor mu bana mı öyle geliyor?
Değil mi?
Orada bir fısıltı duydum.
Yok vallahi billahi ayıp ediyor hanıma. İnsan hanımına söylenir mi ya?
Şöyle şöyle yap.
Sen benim hayat arkadaşımsın. Dursun böyle.
Evet.
Ekmek değil misin? Ekmek değil mi?
Yok.
Küçük kepçe ne? Güzel olmuş mu?
Bismillah.
Bismillah değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Olmaz mı öyle? Olur ya.
Tamam hadi sen öyle olsun. Hadi bu sefer affedeyim seni.
Aman da aman.
Nasıl bakayım? Uçakta belki buz gibidir.
O ne?
Biberiye.
Biberiye mi attın?
He. Neden olmaz mı? Anam mı yapar lan böyle çorbaları? Kralı ben yaparım.
İyi iyi.
Tamam. Beğenmiyorsan bilmem.
Bak kendi kendine söylüyorsun, kendi kendine cevaplıyorsun.
Beğenmiyor ne yapayım lan Tunan? <laughs> Çorbalı turşulu çorbalı. Daha getireyim mi?
Yeter.
3 kepçe daha getireyim mi?
Bilmem ver.
Getireyim mi?
Getir.
1, 1,5, 3,5,
Buçukları sevmiyorum. Buçuk buçuk deme.
3, 3, 2, 2.
Sıcak ama içiliyor.
2, 2.
Ellerine sağlık.
Sen çorbayla karnın doysun, ben ne yiyeceğim bunu merak ediyorum. Ha?
Sen de çorba ye.
Yiyemeyim ben yani. Çorba doyurucu değil ya. Doyurucu bir şey olmaz lazım. Oh, şifa olsun. Olsun. Ama
Şu ısırdım turşuyu bitireyim.
bitir.
Güzel mi? Hı. Hı. Zaten özelliği bu. Güzel mi diyor? Hı. Tatlı mı? Hı. Nasıl olmuş? Hı. Al. Aç ağzını. Hı.
Hı.
Kız iki tane şey koymuş. Ha şunu da ye.
Ha.
Çok güzel bu. Domates, domates. Yeme sen yeme. Şunu ye. Hadi ye. Bunu geri içine aktarayım, ben yemiyorum, vazgeçtim. Elimi vurmadım. Çatalla aldım. Tamam.
Elhamdülillah.
Şifa olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet şifa olsun. Allah seni ayağa kaldırsın da inşallah tez zamanda bana çorba yemek yaparsın. Aa böyle güzel güzel yemekler yapar.
İnşallah
Benim istediğim yemek yapar mı?
yaparım.
Vallahi.
Ne pişireyim sana?
Bana mı? Şöyle bol tereyağlı. Aha.
Aferin.
Buna bu düştü.
Ellerin kirliyse elleme.
Ona. Ne düştü ki? Tövbe yarabbim.
Köşesini yapmamışsın sen.
<coughs> Vallahi hatun. Nereye yapacağız lan bunu? Ortaya mı?
Uzanamazsın.
Uzanır uzanır ben kapanıyorum. Ben her zaman yaparım. Valla. Ya o arada. Neyse sonra daha ya. Şimdi olmaz boş ver.
Odaya koy, oturma odasına.
Buraya koyayım da ben daha buraya. Dedi. Selamün aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Allah rahmeti bereket üzerinize olsun.
Amin.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de soracak olsanız biz de elhamdülillah. Bir Köroğlu bir Ayvaz. Bir gün gelip geçiyor işte elhamdülillah. Allah bugünden geri olmasın.
Amin. Biz bugün biberiye diktik.
Bir tane iki tane çam ağacı var, selvi çam ağacı.
İki tane çam diktik. Evi güzel gösterir. Hem de temiz hava verir.
Evet.
Ondan sonra çorbamı içtim.
Çelik yaptık gülleri, gül için.
Evet, güller için
Gül çeliği yani.
burada serada budanmış güllerden çelik aldık, diktik. Güzeldi, tavukları saldık.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cenab-ı Allah sizleri her türlü tehlikeden korusun, muhafaza etsin. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Bu mübarek gün hürmetine, bu gece, bu mübarek ay hürmetine.
Amin. Çok yaklaştı Ramazan.
Cenab-ı Allah inşallah Ramazan-ı Şerif'e de kavuşmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Ne günahımız varsa günahlarımızı bağışlasın.
Amin.
Bizi iyilerle karşılaştırsın. İnsanlar, iyi insanlarla karşılaşmayı nasip etsin. Kötülükleri bizden uzak eylesin.
Amin.
Akşamımız hayırlı, gecemiz nurlu olsun. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza da Allah nasip etsin. Hasta kullarımıza tez zamanda Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Borçlu kardeşlerimiz var. Cenab-ı Allah bu mübarek aylar hürmetine borçları ödeme kolaylığı nasip eylesin.
Amin.
Ölmüşlerimiz var. Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Kabirlerini âlâ eylesin.
Amin.
Cennet bahçesine çevirsin inşallah. Hastalarımıza tez zamanda Şafi ismine şifa nasip etsin. Şifa bekleyen kardeşlerimiz var.
Amin.
Ya Şafi ismiyle tecelli etsin. Şifa versin inşallah.
Amin.
Bekar kardeşlerimiz var. Rabbim hayırlı bir eş nasip eylesin. Ehli imanlı,
Amin.
Allah'ın huzurunda secdeden, Allah'a secdeden, Allah'a iman eden hayırlı bir eş nasip etsin inşallah. Cenab-ı Allah evli olan kardeşlerimize de çocuğu olmayanlara da Rabbil Alemin hayırlı bir evlat nasip etsin.
Amin.
Onlar da hayırlı bir annelik sevgisi tattırsın inşallah.
Amin.
<laughs> Konuşsana. Herkes benim konuşuyor. Aslında konuş.
Rabbim doğru yoldan ayırmasın.
<coughs>
Dert verip derman aratmasın. Hastalık çekmek kolay değil. Allah'ım hasta kullarına tez vakitte şifa versin.
Amin.
Evet.
Cenab-ı Allah şu mübarek aylar hürmetine Ramazan-ı Şerif'e yaklaşmamız az kaldı. İnşallah ağız tadıyla Ramazan-ı Şerif'imizi eda etmeyin cümlemize nasip etsin.
Oruçlarımı tutup, küslerin barışacağı bir gün Ramazan-ı Şerif. İnşallah bütün küsler barışır. Cenab-ı Resulullah şöyle buyuruyor. 3 günden fazla küs kalan bizden değildir diyor. İnşallah küsler barışır. Dargınlıklar huzura kavuşur.
Evet.
Evler şenlenir. Mübarek.
Barışmak için ilk adımı siz atın.
Ondan başkasından beklemeyin. Yok o bana gelmiyor ben ona gitmeyeyim demeyin. Önce siz adım atın. Büyüklük sizde olsun.
Daha sevap.
Ha, barışmak istemezse de yapacak bir şey yok. Artık ahirete kalır. Cenab-ı Allah ahirete kalmadan barışan kullarından eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah şeytanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, fitneden, fesattan, dedikodu, kinden, nefretten, kibirden muhafaza eylesin.
Amin.
Şu anda yolda giden bütün yolcu kardeşlerimiz var. Yolculuk yapan var, şoför kardeşlerimiz var. Kazasız belasız hayırlı yolculuklar nasip etsin. Gideceği yerlere sağ salim varmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Gurbette kardeşlerimiz var. Gurbetçi kardeşlerimize selam olsun. Ümmeti Muhammed'e selam olsun. Dünyanın dört köşesinde acı çeken Müslüman kardeşlerimiz var. Tez zamanda Rabbim onları feraha, huzura erdirsin inşallah.
Amin.
Rabbim sizleri korusun, muhafaza eylesin. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu olsun.
Amin.
Sizi önce Allah'a sonra da sizi kendinize emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Esselamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Ve aleykümselam. Allah'a emanet olun.